Kuzey Kore ve Güney Kore, iki rakip tek yarımada, büyük savaş başlıyor. Güç sıralaması: Güney Kore beş, Kuzey Kore otuz dört. Güney hızlı başladı. Skor bir sıfır. Nüfus: Güney Kore elli iki milyon, Kuzey Kore yirmi altı milyon. Güney üstün. Skor iki sıfır. Toplam asker sayısı: Kuzey Kore bir nokta dokuz milyon, Güney Kore üç nokta sekiz milyon. Güney farkı açtı, skor üç sıfır. Aktif asker: Kuzey Kore bir nokta üç milyon, Güney Kore altı yüz bin. Kuzey Kore farkı kapatıyor, skor üç bir. Yedek asker: Güney Kore üç nokta bir milyon, Kuzey Kore beş yüz altmış bin. Güney galip geliyor. Skor dört bir. Savaş uçakları: Güney Kore bin beş yüz, Kuzey Kore sekiz yüz altmış. Gökyüzü Güney'in. Skor beş bir. Tank gücü: Kuzey Kore dört bin üç yüz, Güney Kore iki bin iki yüz. Kuzey dev gibi geliyor. Skor beş iki. Deniz gücü: Kuzey Kore iki yüz yedi, Güney Kore iki yüz yirmi yedi. Güney donanmayı bastı. Skor altı iki. Savunma bütçesi: Güney Kore kırk altı milyar dolar, Kuzey Kore dört milyar dolar. Güney fark attı. Skor yedi iki. Toprak büyüklüğü: Kuzey Kore yüz yirmi bin kilometre kare, Güney Kore yüz bin kilometre kare. Az farkla Kuzey önde. Skor yedi üç. Final skoru yedi üç. Kore'de dev kapışma Güney Kore'nin galibiyetiyle bitti. Sence hangisi daha güçlü? Yorumlara yaz. Yeni karşılaştırmalar için takipte kal.